Sporx. Luis Campos, Galatasaray için geliyor. İstanbul'a davet edildi. Galatasaray'da teknik direktör FatihTerim ile yolların ayrılmasının ardından futbol şubesinde yaşanan kabuk değişimi devam ediyor. Dünyaca ünlü futbol adamı Luis Campos'u kulüp bünyesine katmak isteyen Galatasaray Başkanı Burak Elmas, Portekizli futbol aklını İstanbul'a davet etti. Başkan Elmas ile görüşecek. Sarı Kırmızılı kulüpte sportif direktörlük pozisyonu yerine danışman olarak görev alması beklenen Luis Campos, Perşembe günü İstanbul'a gelecek ve Başkan Burak Elmas ile yüz yüze bir görüşme gerçekleştirecek. Transfer sihirbazı olarak biliniyor. Galatasaray ile anlaşmaya varması gündemde olan Luis Campos kariyerinde daha önce Real Madrid, Monaco ve Lille gibi kulüplerde görev yapmıştı. Transfer sihirbazı olarak bilinen Portekizli futbol adamı, altyapıda mutsuz Kylian Mbappe'yi Monaco'da A takıma çıkararak Paris Saint-Germain 145 milyon euroya satmasıyla ün kazanmıştı. Luis Campos'un dikkat çeken transfer hamleleri. Thomas Lemar aldığı fiyat, 3 avro 40 sent m sattığı fiyat, 72 avro m. Fabinho aldığı fiyat, bedelsiz sattığı fiyat, 43 avro 70 sent m. Benjamin Mendy aldığı fiyat, 11 avro m sattığı fiyat, 49 avro 20 sent m. Rodriguez'i 63 milyona gönderdi. Bernardo Silva aldığı fiyat, 12 avro m sattığı fiyat, 43 avro m. Anthony Martial aldığı fiyat, 4 avro m sattığı fiyat, 57 avro 60 sent m. James Rodriguez aldığı fiyat, 38 avro 40 sent m sattığı fiyat, 63 avro m. Avrupa'da önemli satışlar. Nicolas Pepe aldığı fiyat, 9 avro m sattığı fiyat, 72 avro m. Tiémoué Bakayoko aldığı fiyat, 7 avro m sattığı fiyat, 40 avro m. Gabriel Magalhaes aldığı fiyat, 2 sterlin m sattığı fiyat, 23 sterlin m. Victor Osimhen aldığı fiyat, 20 sterlin m sattığı fiyat, 60 sterlin m. Rafael Leao aldığı fiyat, bedelsiz sattığı fiyat, 24 sterlin m. Burak Yılmaz'ın futboluna aşığım. Tecrübeli futbolcu Burak Yılmaz'ı Lille'e transfer eden kulübün eski sportif direktörü Luis Campos, milli golcümüz hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulunmuştu. Burak Yılmaz'ın futboluna aşık olduğunu gizlemeyen Campos, zamanında Monaco'ya transfer etmek istediğini ancak yüksek maaşının bu transfere engel olduğunu söylemişti. O maçta keşfettim. Luis Campos, 2013 baharıydı. Real Madrid ve Galatasaray, Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde karşılaşıyordu. O dönem Real Madrid'de rakip gözlemciliği yapıyordum. Burak Yılmaz'ın zaten harika bir kariyeri vardı. Ancak ben o zaman keşfettim. Mourinho ile Burak Yılmaz hakkında uzun uzun konuşmuştum. O günden beri Burak Yılmaz'ın futboluna aşığım ifadelerini kullanmıştı. Burak Yılmaz'ı istedik. 2014-2016 yılları arasında Monaco'da görev alan Luis Campos, Radamel Falcao sakatlandığında Burak Yılmaz ile Dimitar Berbatov arasında kaldık.
Burak Yılmaz'ı istedik ama maaşı çok yüksekti ve büyük bir yıldızdı. Bu yüzden Berbatov'u aldık, demişti. Geç kaldı. Burak Yılmaz, Avrupa'nın 5 büyük ligine transfer olmak için geç kaldı, diyerek sözlerini sürdüren Luis Campos, Lille'i transfer ettiğimde Burak Yılmaz ile konuştum. Futboluna uzun süredir aşığım. Bu yaşa kadar Avrupa'ya neden transfer olmadığını anlayamıyorum. Burada Lille ile büyük bir meydan okuma olacak. Güzel bir şehir, iyi bir antrenör, gelecek vaat eden bir kadro, iyi tesisler. Eksik olan tek şey sensin, sen eksik parçasın. Karakterinle ve olağanüstü kişiliğinle bu genç takıma liderlik yapacaksın, dedim. Gözleri parladı. Kimyayı hissetti, açıklamasını yapmıştı. Yusuf'u göndermedi. Fransa Lig 1 ekiplerinden Lille forması giyen milli futbolcumuz Yusuf Yazıcı'nın menajeri Adem Cebeci, daha önce oyuncunun geleceğine dair açıklamalarda bulunmuş ve dönemin sportif direktörü Luis Campos'un milli futbolcuyu takımdan göndermeyi istemediğini ifade etmişti. Projemin mihenk taşı. Ahmet Cebeci, Yusuf Yazıcı için İtalya ve Almanya'dan bazı kulüpler Lille Sportif Direktörü Luis Campos'u arayarak transferi hakkında bilgi almak istediler. Ancak, Campos, Yusuf hiçbir yere gidemez. O benim projemin mihenk taşı. En kısa sürede formasına kavuşacak ve dünyanın en iyi orta sahalarından biri olduğunu herkes görecek. Belki de Lille tarihinin en yüksek bonservis bedeliyle transfer olacak. Ona olan inancım tam. Ne kiralanmasına ne de satışına izin veriyorum dedi, ifadelerini kullanmıştı. Hürriyet. Fanatik. Galatasaray'da Albert Riera geri döndü. Galatasaray'ın eski futbolcusu Albert Riera, Futbol A takımı yardımcı antrenörü olarak teknik ekibine katıldı. 2011-2014 arasında futbolcu olarak yer aldığı Galatasaray'da 2020-21 sezonunda teknik kadroda yardımcı antrenör olarak bulunan İspanyol futbol adamı, GSTV'ye yaptığı açıklamada yüreğinin sesini dinlediğini söyledi. 15 Nisan'da 40. yaş gününü kutlayacak olan Riera, Galatasaray'dan teklif aldığımda yüreğimin sesini dinledim. Burası benim ikinci evim. Zaten yüzümdeki tebessümden de duygularımı anlayabilirsiniz, diye konuştu. Birlikte çalıştığı FatihTerim ve ekibine destekleri için teşekkür eden İspanyol futbol adamı, gelmeden önce eski ekibiyle konuştuğunu dile getirerek, onlar da anlıyor ki, sevdiğim kulübe hizmet etmek istiyorum. Bu güven için de çok teşekkür ediyorum, ifadelerini kullandı. Albert Riera, Galatasaray'daki hedeflerini de şöyle anlattı. Domenec Torrent ile 2 saat aralıksız futbol konuştuk. Takıma uyarlayabileceğimiz çok güzel fikirleri var. Futbolcularımızı ve Türk futbolunu yakından tanıdığımı hocamız da biliyor. Türkiye, Türk futbolu ve Galatasaray ile ilgili bilgilerimi paylaşarak kendisine destek olacağım.
Kaliteli oyuncularımız var. Bazı takımlar, ellerindeki oyuncularla teknik ekibin istediği sistemi oynamakta zorlanır. Ama bizim futbolcularımız teknik ekibin aklındaki sistemi rahatlıkla uygulayabilecek kaliteye sahipler. Tek sıkıntı, istenilen sonuçlar alınamadığı için oluşmuş güven kaybı. Bu konuda taraftar desteği çok önemli. Galatasaray camiası, el ele takımın arkasında olursa kısa sürede toparlanıp iyi sonuçlar almaya başlayacağız. Özellikle önümüzdeki iki maç çok önemli. Riera, UEFA Avrupa Ligi içinde, Avrupa maçları öncesinde önümüzdeki hafta gelen milli arayı çok iyi değerlendirip hocanın futbol mantalitesini oyunculara iyice yansıtıp gelişim göstereceğiz, yorumunu yaptı. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.